Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size annemlerden sesleniyorum. Bu sefer evimde değilim. Ramazan bayramının birinci günü. Pandemiden dolayı evde olduğumuz için boş vaktimizi Müge'nin çeyizlerini anlatarak değerlendirelim dedik. Şimdi sizlerle Müge'nin bu güzel parçalarını konuşarak anlatacağız detaylı olarak. Bazılarında kutu açılımı yapacağız. Hatta çoğunda diyebilirim. Hiçbirine dokunmamış kendisi. Bakalım nasıl anlatacağız. Evet, en büyük kutudan başlayacağım ben şimdi açmaya ki her taraf boşalsın iyice, kalabalık olmasın. Çaydanlık setinden başlıyorum Emsan'ın. Ee, Emsan'ın bu serisi çok moda olmadı mı bu yıl?
Evet.
Ben de keşke alsaydım dedim ama Müge'ye nasipmiş. İlk önce demliği mi? Evet. Bakıyoruz. Bu arada Emsan'ın biz bunu kendi sitesinden almıştık değil mi Müge?
Evet, Emsan'ın kendi sitesinden aldım.
Gayet güzel gönderiyorlar.
Hepsini açtıktan sonra fiyatları hakkında da bilgi veririz.
Evet. Şimdi şu kapağına. Ya çok zarif değil mi ya?
Evet, ben de çok beğeniyorum.
Şimdi demliğini şuraya bırakıp size alt kısmını açacağım. Şöyle yapayım.
Yırtmadan açarsan abla.
<laughs> Tamam. Ya ben kendi şey eşyalarım gibi kullandım şu an, kusura bakma. Burasında bir Emsan yazısı var. Yazmasaymış da olur muymuş?
Evet.
Bence yine de hoş duruyor. Tabii ki sapı ve şu kenarları gold detay. Bu arada sapı acaba içinde su kaynattığımızda el yakan türden mi? Onu konuştun mu sen satıcıyla?
Yani
Çünkü ben en çok bu demir saplarda ona dikkat ediyorum. Bunun için de sadece tekli kullanılırsa diye buna da kapak yapmışlar.
evet.
Bu da böyle. Ee, sadece demlik olan bir tane serisi de var. Orada böyle taşlı. Kesin görmüşsünüzdür internette.
Yanına koyarız fotoğrafını.
Aynen. Şimdi şöyle yapayım.
Şöyle biraz aşağı indir.
Bu çaydanlığı.
Seni de çekeyim.
<laughs> Bu da çaydanlığı işte böyle. Şimdi ben bunu kenara bırakıp hepsinin açılmış halini tek çekerim bence. Öyle de güzel çıkar.
Tamam.
Evet, bu en büyük kutuyu kenara ayırıyorum. Burada bir tane e, saklama kabı var.
Bunun kapları vardı ama çıkarmadım.
Bunu üstüne koyayım. Şöyle. Bunlar plastik e, mika galiba. Şey kapakları.
Çok şirin ya. Kesinlikle çok şirin. Böyle. Şu en küçük kapağı bunun üstüne. Altına böyle bir yine Emsan'ın şeyini yapmışlar. Kalite, güven ve estetik yazmışlar. Yani Emsan aslında çok eski bir marka olduğu için gerçekten güvenilir bir yanı var. Ben yemek takımını Emsan'dan almıştım. Mutfak turumda izlerseniz görebilirsiniz. Bu orta boyu. Onu da böyle koyayım.
Sen onların hepsini aç istersen.
Bu da büyük boyu. Kapaklarını yerleştireyim şöyle. Şöyle de boyutlarına göre dizelim. Bunlar böyle kalsın. Şimdi bunları kenara alıyorum ve süzgecine geçiyorum. Süzgecine de hemen bir göz atalım. Ters şekilde koymuşlar. Kutulamaları gerçekten güzel ama.
Evet.
Müge bana bu süzgecin siyahını almıştı. Benim mutfağım siyah ağırlıklı diye hediye olarak. Ama beyazı da ayrı bir güzel.
Kesinlikle bu modelde beyaz göstermiş sanki.
Bence de. Onu da böyle bırakıyorum. Ay şu sosluk çok tatlı ya. on dört santim. Bir dakika. Hemen. Pardon. Onu da açalım. Bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Müge bana bunlarla nasıl bir sos yapacaksın? Bolognese sosu yap.
Bu arada yemek konusunda hiç iyi değilimdir.
<laughs> Ben kullanmak istiyorum şu an bunları.
Sana da alırım.
<laughs> Çok güzel. Bu da böyle. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Ee, bu yirmi santim olan sahan tenceresi.
Aslında ben bu serinin, e, kızartma tenceresini de almayı düşünmüştüm. Sonra çok da gerek olmadığını kanaat getirdim ama bilmiyorum. Aklıma eserse.
Ya neden o da şöyle, e, Philips'in ya da Tefal'in çok fazla böyle kızartma tarzı makineleri çıktığı için belki tencerede kızartmam diye düşünmüşsündür.
Evet. Evet, evet. Çünkü düşünüyorum biliyorsun. Sen de Active Fry var, kullanıyorsun.
Evet. Şöyle yapsam kapağında.
Hı hı, çıkar çıkar.
Şöyle. Müge parmak izi yaptım biraz ama bunlar zaten hep yıkanacak.
Yok yok.
<laughs> Bu da sahan tenceresi. Sahan ve sosluğun içi granit yapmışlar. Şöyle. Çok güzel gerçekten. Bayıldım. Bunları bu arada ben de ilk defa görüyorum Müge'de. Mağazada görmüştüm ama böyle canlı canlı detaylı incelememiştim tabii ki. Sosluğa bu çaydanlığın altı oluyor mu diye baktım ama keşke olsaymış.
Evet.
<laughs> Çaydanlığımızı şöyle bırakalım. Galiba bitti.
Evet, şimdi fiyatlarına bakayım ben hemen sitesinden ne kadar almışım, şu an ne kadar.
Aynen. Evet, fiyatlarını da paylaşalım bunların. Şu an oturdum. Kesinlikle böyle daha iyi oldu ya. Deminden beri keşke böyle yapsaydım. <laughs> Şimdi Müge ile bunların size hangi tarihte ve ne kadar fiyata aldığımızı söyleyeceğiz.
Evet.
Hemen söylüyorum ben.
Evet Müge, bana yardımcı ol.
E, Ben bunları Kasım iki bin yirmide almışım. Galiba şey zamanı, Black Friday miydi?
Hı hı.
Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın.
Genelde Kasım'da oluyor.
Evet. E, bir de şey, Emsan'ın kendi sitesinde ilk üye olanlara otuz T L indirim gibi bir şey vardı diye hatırlıyorum. elli veya.
Evet ya mesela Trendyol gibi alışveriş merkezlerinin, alışveriş merkezi ne ya? Alışveriş sitelerinden çok fazla alışveriş yapıyoruz ama e, markaların kendi sitelerine de bakmayı unutmayın. Çünkü ilk defa kaydolduğunuzda şu kadar indirim ya da ne bileyim fırsat ürünleri. Tefal'de de çok oluyor mesela. Onları takip edin bence.
Evet, süzgeci yüz kırka almıştım.
Süzgeç yüz kırk.
Evet.
Şu an ne kadar acaba? Ne, güncel linklerini açıklamaya ekleriz.
Hı hı.
yüz kırk.
Çaydanlık takımını, e, indirime, indirimden iki yüz ona almışım.
iki yüz on.
Evet ama o zaman iki yüz yetmişmiş. İndirime girmiş.
Tamam.
Sosluğu da, e, elli dokuz doksana almışım.
Sosluk elli dokuz doksan.
Hı hı. E, şunu da, e, sahan, sahanı da yüz yirmi dokuza mı ne almıştım yanlış hatırlamıyorsam.
yüz yirmi dokuz civarında diyelim.
Evet. E, saklama kapları da toplam hepsi yüz otuzdu diye hatırlıyorum.
Set şeklinde üç adet saklama kabı da yüz otuz T L'ymiş.
Hı hı. Evet.
Yani bu şekilde indirim takip edenlere duyurulur. Evet, Emsan'la başlamışken Emsan'la devam edelim dedik. Bunlar da Emsan'ın Gold çatal kaşık bıçak takımı. yirmi dört parça yirmi dört parça olmak üzere bunları on iki kişilik olacak şekilde tamamlamış Müge. Bir tanesinden başlayalım.
Bu zaten çok bilindik bir seri. Goldinox serisi.
Goldinox serisi Emsan'ın.
Evet.
Eğer sitede aratmak isterseniz.
Gold mat, gold parlak ve rose gold olarak var diye biliyorum.
Ha, Gold, Gold Inox iki ayrı, ikisinin birleşimi gibi yapmışlar aslında.
Aynen. Evet.
Mat olduğu için belki de öyle bir isim verdiler.
Olabilir.
Gold Inox.
Ben mat tercih ettim.
Hiç öyle düşünmemiştim. Şimdi ben size tek tek açayım. Ay, çok güzel. Müge'nin her şeyine bayılıyorum.
Senin de öyle.
Kendiminkileri de çok seviyorum ama bilmiyorum ya, bunlar yeni kutu açmaya bayılıyorum ya. Ben doğum günümde hediye açmayı da çok severim. <laughs> Şöyle. Ha, bir de bunun tatlı çatalı mı var?
Evet.
Ee, tatlı kaşığı yok galiba, değil mi?
Yok.
on sekize onmuş bu arada bunlar da. Nasıl göstereyim? Bir peçetenin üstünde sunum yapıp gösteririz bunları size ileride.
Evet, en son gösterebiliriz veya en sonunda.
<laughs> Şöyle mi?
Tamam. Gayet gözüküyor.
Çok güzel.
Yani ben mat almıştım ama o an mat beğeniyordum.
Tamam.
Mesela sonradan parlak daha hoşuma gitmeye başladı ama almış olduğum için, e, değiştirmedim.
Bence bunlar da çok şık.
Evet.
Ya değişik yemek takımlarına kullanırsın. Daha spor olursa mesela bunu.
Evet.
Parlak olanı daha böyle ağır davetlerinde falan kullanırsın. Bence çok güzel. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Bir de ben bunları biraz pahalıya aldım. Sonradan son iki aydır Trendyol'da bayağı bir düşüyor bunların fiyatları. Ee, ben o zaman üç yüz doksan dokuza almıştım.
Bir tanesini mi?
Evet, bir tanesinin toplamda sekiz yüze gelmişti. Birazcık orada şey oldu. Ee, şu an daha indirime giriyor.
Evet. Aynen. Evet, Karaca'nın kahve fincanlarıyla devam edelim. Ee, ikişer kişilik yapıyorlar artık. Neden öyle yapıyorlar bilmiyorum. Bu modeli Karaca Lucca Birds'müş. Şimdi şunun tatlılığına bakın.
Bu alt tabağı. Ya çok güzel.
Çok tatlı. Ben de çok beğeniyorum.
Aynen. Böyle. Şöyle iki fincan size açayım. Sizin için iki fincan açacağım.
Hı hı. Bence mavi aç bir de.
Aa evet. Diğeri mavi renk miydi?
İkisini farklı renk aldım. Evet, farklı renk aldım.
Tamam, açmış bunu. Ben hepsi pembe sandım. Bir tane de mavi açalım. Böyle. Pastel renkler. Mavisi bu şekilde. Pembesi de bu şekilde. Bunlar çok güzel. İkişer kişilik. Müge dörtlemiş bunları. Bunların fiyatlarını hatırlıyor musun?
Ben bunları indirimden almıştım. doksandı galiba. Sadece bir, bir tanesi. Yani bir çifti doksandı.
Anladım. dört kişilik bir kahve fincanına yüz seksen T L veriyorsunuz yani bu devirde.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Ve benim en sevdiğim takımdan devam ediyoruz. Şu an görünüyor muyum? <laughs> Tamam, açalım. Ve bunu kenara alayım da beni görün. Allah'ım, Porland. Porland'ın bu serisini ben iki üç kişide daha gördüm.
Onu ben vereyim istersen.
<laughs> Çabaladım bayağı bir. Çıkardım. Tamam. Bunları zevkle anlatacağım çünkü çok sevdim. Bu arada sevdim derken sadece resimlerini gördüm. Yani Müge bana WhatsApp'tan atmıştı. Şu an canlı canlı ilk defa açıyorum. Çeyizlerini almayanlar için bence güzel fikir olacak bu.
Bence de.
Servis tabağının tatlışlığına bakın. Forest mu bunun serisi şeyi ismi?
Evet, Forest.
Aynen, Forest. Bu servis tabağı. Santim yazıyor mu? Bu tabak yirmi sekiz santimmiş. Yani santimlerine e, internet sitesinde alırken çok dikkat edin. Çünkü mesela beklediğinizden küçük gelebilir. Genelde öyle oluyor. Küçük olduğu için yani santimlerine dikkat etmezseniz daha fiyatı uygun oluyor. O yüzden onu tercih edebilirsiniz.
Ben bunları çok yeni aldım. Geçen hafta aldım. Geçen hafta da Anneler Günü sebebiyle yüzde elliden biraz daha fazla, yüzde elli üç falan indirim vardı çoğu porselenlerde.
Hmm. Süper. Mesela bu yirmi sekiz santimlik servis tabağının fiyatı nedir?
Hemen söylüyorum. Ben bunu elli dokuza almışım tanesini.
Yani evet.
Yani <laughs> Porland biraz, evet Porland biraz pahalı ama ben çok seviyorum böyle şeyleri.
İndirimli hali. Aynen.
O yüzden kıyıyorum biraz.
Ya al gitsin Müge. <laughs> Evet, bu servis tabağı elli dokuz T L'ye düşmüş indirimde.
Evet.
Müge bundan iki tane almış. Büyük ihtimalle e, sunum, yani ortaya börek falan koyup kahvaltıda ortaya koyulabilir mi?
Aynen.
Ya da kurabiye.
Öyle. Aynen olabilir. Serisinin geyik, ayı, e, diğer ikisini unuttum.
Ay evet. Bir dakika, şu fincanları kenara koyayım.
Hı hı.
Fincanları da var.
Geyikli tabaklarını aldım. Ben en çok geyiği sevdim o tabakların arasından. Altıladım.
<laughs> Çok güzel. Forest Deer. Aynen. Bu mesela yirmi santim. yirmi santim. Şöyle elimle gösterecek olursam bir karış gibi düşünebilirsiniz.
Aynen. Çok güzelmiş. Yalnız en güzeli de geyikli olan gerçekten.
Evet evet. Bunun da ben e, şu an artmış fiyatı internet sitesinde ama tanesini otuz iki T L'ye aldım.
Şöyle bırakayım size. Ha, seninkilerin hepsi mi geyikli?
Evet, altılı, altılı geyik aldım.
Ee, mesela başka birinde görmüştüm. Geyikli, ayılı, e, kurt mu vardı bir de.
Hı hı.
Farklı farklı desenlerini almış. Tek tek. Tek tek alınıyor mu bunlar?
Alınıyor alınıyor.
Ha, sen hepsini altı tane geyikli aldın.
Evet öyle.
altı adet e, yirmi santim düz tabağa ne kadar fiyat verdik?
yüz doksan iki.
yüz doksan iki.
Tanesi de otuz ikiye geliyor.
Yani bir tane pasta tabağı için tanesi otuz iki T L indirimli hali olduğunu düşündüğüm için bana bir tık fazla gibi gelebiliyor ama gerçekten çok güzel ve uzun süre kullanılacağını düşünüldüğü için verilebilir. Müge zaten çok <laughs>
Birazdan evet.
gözü kara hemen alıyor. Beğenmesi yeterli. Şu fincanlara bakalım. Bunlar kahve fincanı.
Evet, kahve fincanı.
Ben fotoğrafta daha büyük gelmişti mesela. Bak bu, bu yüzden işte bunların santimleri ya da şey.
Biraz ama bunun porselenin kalın fark ettiysen değil mi?
Evet. Yani şu kısmı biraz kalın.
Evet.
Böyle ince için sevenler için bir tık kalın.
Evet. Değil.
Yani çok kalın değil aslında. Öyle de bir algı yaratmayalım ama üstünde çam ağaçları var.
Hı hı.
Bir tane de alt tablasını açayım. Yalnız şey, e, altlığı daha güzel. Ben bunu çok beğendim. Bu da Forest Coffee Cup and Saucer diye geçiyor.
Evet.
Saucer bu oluyor. Bu da cup oluyor. Bunun santim falan bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Bu arada Türkiye'de üretiliyormuş bunlar.
Evet evet Bilecik'te fabrikası var. Hatta biz memleketten dönerken görmüştüm.
Hı hı.
Belki bir gün uğrarız.
Aynen. Şöyle yapıp böyle göstereceğim.
Şöyle ben bu sitesinde de tek tek satılıyordu.
Aa, çok tatlı.
Yine ben bunu altıya tamamladım.
Hı hı.
Toplamda yüz seksen altı T L verdim. Tanesi otuz T L'ye geliyor.
Aynen. Altılı bir kahve fincanı Porland'da yüz doksan mı dedim?
yüz seksen altı.
yüz seksen altı T L. Tamam. Bunlardan ben de kullanıyorum. Bu arada çok memnunum. Ee, iki tane küçük, bir tane büyük almıştım.
Ben de öyle yapacağım. Büyüğünü sonra alacağım.
Aynen, kahvaltıda çok güzel oluyor. Küçüklere melemen yapıyorum. İki tane dağıtıyorum. Büyüğe de sucuk koyuyorum. Bunun santimini söyleyeyim hemen size. on yedi santimmiş küçük olan. Bunun daha küçüğü var mıydı?
Vardı. on beş vardı.
on beş. on yedi bence ideal. Bunun küçüğü de güzel olmaz.
Yok yok evet bu tam iyi. Ee, bir de bir büyüğü alınca bence gayet güzel olur.
Aynen.
Sofrada güzel duruyor. Bunu da ben e, iki tanesini altmış T L'ye almışım.
Aynen. Hı hı.
Tanesi otuza geldi.
Ben daha uygun almıştım biliyor musun?
Ama sen iki sene önce aldın. Fark var ve şu an şu an sitesinde daha da artmış.
Evet. Yıllar çabuk geçiyor. Evet. Bu sahan setimizde geçtikten sonra benim vurulduğum kahve fincanına gelelim. Yani şunlardan daha çok hoşuma gitti bu.
Evet evet botanik.
Botanical kahve takımı. Botanical Coffee Set. dört parça.
Zaten Instagram'da bütün her yerde bu.
Altlıklarıyla birlikte. Aa, çok güzel. Çıldıracağım. Bakar mısınız?
Gerçekten çok hoşmuş. Ben sürekli görselini görüyordum bunların. Güzel. Yani şu altlığını tutuş çok kolay. Buraları e, altından daha yüksek olduğu için.
Ben ortadaki kelebeği de çok sevdim.
Arkasında yine Porland yazıyor. Aynen, tam ortasında kelebek resmi var. Etrafında gold bir çizgi geçiyor. Pardon Müge. Korkuyorum kıracağım diye. <laughs> Gerçekten çok güzel.
Bunun tatlı tabaklarını da almayı düşünüyorum ama bakalım.
Altına koyacaksın. Yanına da bisküvi falan. Aynen.
Henüz almadım.
Kurabiye. Bak, bu seri gerçekten çok güzel. Almayı düşünüyorsanız fiyatlarını da söyledik. Bu ikili olanı söyledik mi?
Ee, hemen söyleyeyim. yüz otuzdu.
Aynen.
yüz otuz üçe almıştım.
Bu da yüz otuz. yüz otuz üç. Yani dört parça altlıklarıyla beraber iki fincan iki altlığı yüz otuz T L. Bunu da Müge aldığında öyleymiş. Acaba şu an ne kadar bilmiyorum. Son partımızdan devam ediyoruz. Ya aslında daha çok var ama sizi sıkmak istemiyorum. Birkaç parçayı ayırdık. Belki farklı bir videoda anlatırız onları da. H and M'den devam edelim. Şimdi bunun içindeki her şey H and M değil.
Çok bir talep var.
Kutusu büyük olduğu için ve kullanışlı olduğu için Müge başka aldığı şeyleri de koymuş. Mesela böyle bir supla var. Bu yine e, içine bir şey sunum yapmak için kullanılır.
Hı hı, sen almıştın onu bana. <laughs>
Evet, bunu Bernardo'dan almıştım. Ve bunun fiyatını söylediğimde güleceksiniz. on beş T L. Bunlar.
Şimdi bunlar meşhur <laughs> kaşıklar. Bunları ben Trendyol'dan aldım.
Aynen.
İndirimde aldım. İndirimde denk geldim. Tanesini, yani altılı bir tanesini yirmi dokuza aldım diye hatırlıyorum. Ama bana sorarsan kalitesini çok e, beğenmedim.
Acaba zamanla siyahlaşır mı?
İşte o birazcık beni düşündürdü.
Reçellerin içine falan koyulur mu? Çok mu küçük?
Yo, reçel içine diye düşündüm.
Şöyle yakından istersen kameraya göster.
Evet, öyle yapacağım.
Ki almayı düşünenler varsa.
Şöyle. Buraya odakla.
Ama çok şık ya.
Evet, çok minnoş.
Kelebekli oluşu çok güzel. Ay ben hemen buna geçmek istiyorum.
Gösteriyorum.
Güzel ya.
Evet.
Bakar mısınız?
Bunun bir küçük boyu var, bir de bir büyük boyu var. Ben bunu yüz yetmiş dokuz T L'ye almıştım.
Bunu yüz yetmiş dokuza almış Müge.
Hı hı. Metal kek standı olarak geçiyor. Çapı otuz bir santim.
otuz bir santimmiş bu.
Yüksekliği de dokuz buçuk.
Şu kısmı dokuz buçuk santim. Yani üzerine bence bir pasta, sekiz kişilik on iki kişilik pasta çok çok rahat sığar.
Çok, evet. Hı hı.
Ee, başka şeyler de dekore edebilirsiniz. Ya bunun üstüne ben başka bir şey de düşündüm ya. Her şey olur.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Sade çünkü. Hiçbir detayı yok gold olması dışında. Arkası böyle. Kenarları böyle.
Ya zaten gold çok gösterişli olduğu için başka yerine bir şey yapmaya gerek olmuyor.
Kesinlikle. Bu bayağı uzun bir şey.
Evet.
Ne acaba? Hadi tahmin et. <laughs>
Salata kaşığı, servis kaşığı veya sunum kaşığı olarak.
Bir şey sorabilir miyim? H and M değil mi bu?
H and M.
H and M'e bir soru yöneltmek istiyorum. Bu servis kaşık ve çatallarını, e, hangi ülkenin standardına göre yaptınız?
Çok uzun.
Mesela bu boyutta yani Çok uzun.
Çok uzun, çok. Anneme de aldım. <laughs> Anneminkini iade ettik.
Yazıyor mu sadece? Annem iade et çünkü gerçekten kürek gibi, bu ne?
Beğenmedi. Çok uzun evet ama
Sanki var ya fırına bir şey sürecekmişim gibi yani böyle.
öyle evet ama ben o kadar hani
Bak şu kısmı çok kibar ama bu kadar uzun oluşu ve estetik durmuyor bence. İnceliği çok güzel ama şuradaki bant var ya, ondan sonrası fazlalık. Bakın şu çok ideal.
kesinlikle. Anneminkini iade ettik ama ben o kadar stoktan <laughs> bulduğum ve beklediğim için.
Çok aradığı, emek verdiği için iade edemedi.
Aynen öyle. Bunun tanesi doksan dokuz T L.
Bunları ne kadar almıştın?
Yani öyle bir tanesi.
Böyle set şeklinde doksan dokuz T L. Yani mesela masada oturuyorsun. <laughs> Karşındakine bir şey servis edeceksin. O zaman <laughs> yani kalkmana bile gerek yok. <laughs> Uzatabilirsin yani böyle bu uzunluğu için. Bakın mesela <laughs> uzatıyorum şu an. Karşıya doğru gidiyor. Neyse ben bunları çok beğenmedim.
Evet.
Uzunluğundan dolayı, yoksa çok güzel. Şimdi Bella Maison. Çok sevdiğim bir marka yine. Aksesuarları ve e, nevresimleri çok güzel. Ama bunun içinden tabii ki nevresim değil, bardak çıkacak. <laughs> Bunlar dörtlü su bardağı. Bunların adı ne diye geçiyordu? Ya hepsinin farklı bir anlamı var biliyor musunuz? Mesela fil olan.
Sen almıştın bunu bana.
Evet, sadakatin ve sabrın sembolü diyor. Ay çok güzel. Bunu ben aldım diye demiyorum. <laughs> Şimdi göstereyim, bir tanesine böyle E şekli var. Şunun üstüne koyalım.
Biraz şöyle yaklaştır istersen.
Bir tanesinde fil var. Oldu mu?
Hı hı, evet.
Şöyle göz olan.
Ayrıca sen bunları pahalı, indirimde değilken almıştın. Bunlar indirime girdi şu anda.
Ciddi misin?
Evet. Sen, sen doksan dokuz almıştın sanırım.
Gözyaşım pıt. Evet, aynen. Bu dörtlüsünü doksan dokuz T L'ye almıştım. Dört tane bardak. En son şu servis şeyine gelelim. Çok ağır çünkü. Bu da ananas şeklinde bir sunum tabağı. Mermer bu arada. Aa, bunun fişi varmış. Fiyatını ben söyleyeceğim. altmış dokuz doksan beşe Karaca'dan almış. Ne zaman almış? on üç Mart iki bin yirmi bir. Aslında hepsini fişin içine koysak bu kadar zor olmaz. Gerçi zor olmadı. Bu da böyle bayağı ağır.
Çok ağır. Ve biz bunu hani çok iyi fiyata aldık. Çünkü mermerler biliyorsun çok pahalı.
altmış dokuz doksan beş gerçekten iyi.
Hı hı.
Yani sen buna güzel spesiyaller yaparsın.
İnşallah öyle umuyorum.
Bence güzel. Çok beğendim. Güle güle kullan hepsini. Bayıldım. Müge'nin çeyizleri çok güzel değil mi? Beğenenler yorumlara yazsın lütfen. Evet arkadaşlar, Müge'nin çeyizleri bu şekildeydi. Hepsini beraber açtık. Hepsini değil ama yani farklı... E, daha çok var gerçekten.
Daha çok var.
<laughs> Bizim çeyiz serimiz bitmez ya.
Aslında hiç aklımda yokken başladım.
İzlemeyi de seviyorsunuz.
Zevkli, yani bayağı zevkliymiş. Yani eskiden ben Karaca'ya annemle asla girmezdim. Hiç sevmezdim.
Aynen, biz annemle beraber Karaca falan gezerdik böyle farklı e, züccaciye mağazalarını gezerdik. Müge giderdi işte Bershka, Zara. <laughs> Farklı mağazalara girerdi, sürekli kendi e, takı ya da kıyafet alırdı. Şimdi bir bakıyorum kendi kendine o mağazalara giriyor.
Evet.
Yaştan da dolayı bence biraz.
<laughs> Olabilir.
Üniversite mezunu olup işe başlayınca galiba bu işlere yöneliyorsunuz.
Evet.
Kanalıma geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim inşallah.
Ve çeyizlerini ilk önce benim açmama izin verdiğin için daha doğrusu. Çünkü ben kimseye dokundurtmuyordum ya.
Bence şöyle bir seri, benim çeyizlerimi bir seri yapabiliriz.
Çok kıymetliydi.
Sen de çekemedik o zamanın yoğunluğundan.
Evet. Çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sorularınız olursa şunlardan ne kadarı aldım. Genelde hepsini söylemeye çalıştık. Ama yine de başka sorularınız olursa yorum kısmına yazmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Daha doğrusu beni izlemeyi unutmayın ve aksatmayın. Sizleri çok seviyorum.
Sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.